Evet, e, Altın Kalem Ödülleri'nin törenindeyiz. Yani Kahraman Tazeoğlu. Beyefendi, önce hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Yani Ben Bir Kelebek Sevdim romanıyla il, e, bir ödüle layık görüldük.
Evet. Evet, yılın romanı seçildi.
Önce, evet. Şimdi e, biraz sizinle röportajı uzun tutmak istiyorum ama şöyle diyelim.
<laughs> Eyvah eyvah.
Bu kaçıncı kitap? Önce oradan başlayalım.
otuzuncu kitap.
otuzuncu kitap. Abi ne yapıyorsunuz siz böyle hani sabah kalkıyorsunuz böyle e, yani hadi bugün bir roman yazayım falan gibi böyle bir şey mi? Nasıl bir şey?
Uykuda bile yazıyoruz artık, bu durumdayız.
Değil mi?
<laughs> Çok seyahat ediyorum. Çok fazla turnem var.
Hı hı.
Ee, imza günlerin dışında tek kişilik bir gösterim var benim. O gösteriyi de işte bütün Türkiye'de ve yurt dışında yapıyorum.
Hı hı.
Hep yollardayım. Aslında yollar, uçak seyahatleri, otobüs seyahatleri biz için yazmak için bize fırsat. Çünkü notlar alıyoruz. En iyi notlar uçakta alınıyor. Hani kendinizle baş başa kalıyorsunuz.
Değil mi? Orada orada çünkü vakit böyle kendinizde şey olduğu zaman.
Tabii tabii. Kendinizle baş başa kalıyorsunuz çünkü orada.
Bir de bir şeyleri gözlemliyorsunuz. Herhalde o gözlemlediklerinizi falan orada e, dökmek yazıya daha mı kolay oluyor?
Tabii hepsi bir birikim. Yani gün içerisinde yaşadıklarınız, akşam kafanızı yastığa koymadan önce ya da okuduğunuz bir kitap, izlediğiniz bir film sizde öyle şeyler uyandırıyor ki uykuya e, dalayım diye bir film izliyorsunuz ama bir bakıyorsunuz kitap yazmaya başlamışsınız.
Hı hı. Hı hı.
Bunu çok yaşadım ben.
Ha.
<laughs> Çok yaşadım.
<laughs> Yani otuz tane kitaptan bahsediyoruz yani.
<laughs> Yani.
Bu son değil mi? Bu Ben Bir Kelebek Sevdim.
Evet, Ben Bir Kelebek Sevdim son roman.
Tamam, bu Ben Bir Kelebek Sevdim'i ben imzalı istiyorum. Ee, onu direkt kafadan söylüyorum.
Seve seve, <laughs> seve seve.
Ha, yani ondan sonra o kitabın bir de neyse hikayesine girmeyelim.
<laughs> Neyse ki kelebeği gösterdim.
<laughs> Ha, ama kelebeği gördüm arkadaşlar.
<laughs>
Kelebek yani hakikaten böyle güzel bir kelebekti. Çok e, şeydi.
Evet.
Umarım e, kelebekle tekrar yeniden buluşursun.
İnşallah hüzünlü bir hikaye ama e,
Yok bilmiyorum. Özellikle romanı istiyorum hakikaten onu. E, ki e, o bir bilelim yani o kelebeği bir şey yapalım.
seve seve.
Üzerine çalışalım.
Kelebeği herkes herkes bilecek artık.
Evet.
<laughs>
Peki e, sevgili Kahraman. Hemen Altın Kalem Ödül Töreni ile ilgili de birkaç bukle de olsa senden e, cümle alayım lütfen.
Şimdi ödüller insanları yüreklendiren, e, kamçılayan, onure eden, e, çok bir yazar için, özellikle bir yazar için çok önemli ödüllerdir.
Hı hı.
Şimdi ben Altın Kalem'i ikinci kez alıyorum. Bundan öncekini de yanlış hatırlamıyorsam iki bin on sekiz yılında Bukre kitabımla almıştım.
Doğru.
O da milyonlar satan bir kitaptı yine.
Bir dakika, o, onda da böyle bir hikaye yok değil mi?
<laughs> Birbirine bağlı. <laughs>
Yapma abi, adamın hayatı yani roman, yani bir şeyler yaşıyor ve yazıyor yani.
Kısaca anlatayım. Şimdi Bukre'nin kapağında e, sarışın bir hanımefendi vardır.
He.
O e, bizim bir ajansla anlaşmıştık. Belarus'ta bir manken.
He.
Şimdi onun biz fotoğraflarını satın aldık ve Bukre'nin kapağında kullandık. Şimdi Bukre devamını yazdım ben. Bukre Kalbi yazdım.
Hı Hı?
Bukre Kalbin video çekimleri için o hanımefendiye benzeyen bir Türk hanımefendi arıyorduk ki <laughs> kelebek çıktı karşıma.
Hanım. Ha, orada da ben bir kelebek sevdim de bulduk galiba. <laughs> Anlaşılan o.
Video çekimlerini yaptık.
Haydi bakalım. Hayırlısı olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Ee, Kahraman'cığım gerçekten e, ödülün hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah bundan sonra yine bol ödüllü bir dönem seni bekliyordur. Ki yani otuz tane yazdık ama e, bundan sonra da bir otuz tane daha sığar herhalde hayata.
Ee, İnşallah diyelim. Ee, Buradan sonra da Altın Çileği alacağım. Mersin'e gideceğim. Altın Çilek ödülü var.
Oo.
Ee, Ondan önce işte Altın Palmiye aldık. Ee, Daha yani otuzun üzerinde ödül var aslında. Ödüller dediğim gibi bizi kamçılıyor, motive ediyor.
Ha.
Ama e, Altın Kalem ödülünün bende ayrı bir yeri var.
Hı hı.
Kalemlere veriliyor çünkü bu ödül. Diğerleri yok işte siz sıranızı bekliyorsunuz. Yılın pop sanatçısı, yılın sporcusu falan filan ama sadece yazan insanlara verilen bu ödül.
Yazmak, yazabilmek.
Ben özellikle de e, Serra Hanım'ı ve emeği geçen herkesi e, tebrik ediyorum. E, devamlılığını diliyorum. İstikrar çok önemli.
Tabii ki.
E, ve evet, evet, evet.
Bir pandemi yaşadık biliyorsun. Pandemiden kaynaklı olarak maalesef e, ödül töreninde şey yapamadık ama şimdi artık rayına bineceğiz inşallah.
İnşallah. Ben de her zaman e, yanınızdayım ve destekçinizim. <laughs> Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum Kahraman Bey. Çok mersi.
Sağ olasın Orhan dostum.
İnşallah bundan sonraki tekrar yeniden yeniden seninle karşılaşacağız.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Çok mersi.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sağ olun. Hoşça kalın.